Arkadaşlar bugün hediyeleri açıyoruz.
Benimkini annem getirecek Melek.
Evet hadi başlayalım. İlk tuttum. İlk tuttuğumu açtım.
Melek ilk bunu açtı. Hadi oturun.
Ayrıcalık yapıyorum ilk tuttuğumu aldım.
Melek. Deniz bırak.
Deniz açma Deniz.
Ya Deniz.
O açmamış sayalım. Ya açılmamış sayalım.
Evet. Melek çok önemli değil kalsın öyle bence.
Herkesi bir çağırabilir misiniz? Evet hediyeleri açmaya bu sefer başlıyorum. Evet ilk hediye Hare'nin değişim kartını vermiş. Değişim kartı. Açıyorum.
Melek benimkine dikkat et biraz kırıcı bir şey.
Deniz az kalsın açıyordu onu. Hare gözükme kameraya. Görüntülü görüntü.
Hare'nin hediyesi galiba. Aa çok tatlı.
Bu sende yok muydu? Hayır bende bunun küçüğü var.
Bunu açar mısın Melek ne olur bunu aç.
Şeydi adı Kiki.
Melek benim İlk tuttum.
Melek bunu aç ne olur Melek. Yay benimkini açıyor hadi bakalım. En son benimkini açmak zorundasın.
İki tane.
Evet iki tane şey. Biri de
Derin mi? Bir şey söyleyeceğim.
Ben biliyorum.
Hadi evet.
Ee, en son benimkini açmak zorundasın çünkü annem getirecek benimkini.
Bak senin kedine benziyor diye aldım ben.
Başka rengi.
Çok tatlış.
Başka rengi.
Kedine benziyor diye aldım. Güzel mi?
Telefonumuz kilitlenecek.
Güzel mi?
Demir çünkü bir sürü mesaj gönderiyor. Ben o yüzden hemen gruptan ayrıldım.
Güzel mi Melek?
Burada, burada ne var gördün mü?
Anne biliyorum açıyorum işte.
Melek'in hediyesi ben aldım.
Anne biliyorum.
Beğendin mi Melek? Onu da ben aldım.
Kalem kutu mu?
Evet kalem kutu değil de böyle bak 20 kaldı ya.
Ay
Ama.
Ben bunu da aldım ama Melek'te bunun gibi bir şey varmış ya.
Çıktı.
Melek bunu beğendin mi?
Evet.
Demir çabuk gruptan ayrıl. Telefonumuz kilitlenecek. Ben ayrıldım hemen.
Neden?
Demir bir sürü mesaj gönderiyor.
Evet.
Bozulacak sizi öldürecek. 231 mesaj attı.
Bunu aldım. Bunu açıyorum. Mina'nınkisini açıyorum.
Oğlum telefon
Kalp küresi bence.
Bence de kar küresi.
Aa fincan.
Hayır demir atalım. Hayır atalım.
Geldi.
Ay.
Fincan çok tatlış.
Atılmıyor.
Bu konuşmayın şu an. O konuş.
Bana telefon Telefondan demir atar mısın?
Kilitlenecek Demir yüzünden.
Telefondan Acil çok acil.
Gruba kapat kapatamam şu anda kamerayı.
Çok acil. Hayır kapatman lazım Melek.
Hepsini aç.
Telefonlarını kilitleyecek bir sürü mesaj atıyor gruba.
Telefon.
Kasıyor Melek seninki de kasacak gerçekten.
Kızlar grubu silin. Direkt grubu silin. Evet. Grubu ben Melek ben.
Hayır ben demiri atacağım.
Var mıydı?
Yoktu. Mando.
Melek onun herhalde serisini oluşturdun sen.
Bak benim aynı modeller o.
Bekle daha bu var.
Bu ve bu.
Doğru.
Aa bizimkiler çok benziyor.
Aa evet.
Defter demiştim bu.
Melek yedi kendine benziyor mu?
Evet.
Ay çok tatlı bu
Açalım bundan. Evet arkadaşlar. Harbi yapıyor. Harbi yapıyor. Benim az önce Cep harbi yapıyor arkadaşlar bakın.
Melek orada ölçü yazmış.
Burada şu Dedim beni ekler misin? Çıktık benimle.
Diyenler var.
Ya Demir Mert! Yapmayın. Ya benim telefonum zaten gigabyte'ı bitiyor. Bir de siz mi başladınız?
Melek beğendin değil mi benimkileri? Ya benim hediyemi göstermemiş.
Silin tüm mesajları. Tüm mesajları silin. Yoksa... Yoksa anne.
Sildim yapmıyorum. Melek beğendin mi? Melek.
Evet.
Ay çok tatlı.
Güle güle.
Pellink'ine bakmadım. Bu değil mi?
Şu canın galiba.
Peki gel bir kucağıma.
Canınkisini açıyorum.
Ben bir tane attım sadece bir tane. O da
Canın aldı. Anne!
Muhteşem. Bu ne?
Mu!
Muhteşem. Bu ne? Dur ben de şey alayım ya.
Anne iki tane kırılabilecek bir şeyler var.
Benimki gelecek ama.
Yok artık.
Aa ne? Kırıldı diye mi?
Korktu. Evet benimkisi şey.
Melek kırıldı diye.
Aa!
Yok artık. Kulaklık.
Melek hala çalışıyor.
Evet. Ama yavaşlamaya başladı bile.
Şimdi
Kumanda değil kulaklık.
Kızlar. Ben tüm mesajları şimdi sileceğim.
Melek bunu bana hediye etsene.
Hayır. Kız abarttın benim. Senin bana verdiğin doğum günü hediyesini ben niye sana hediye edeyim?
Babam aldı Melek. Ama ben seçtim böyle olsun diye. Yoksa babam köpek alacak.
Ay köpek almasın en iyisi. Köpeklerden azıcık nefret ediyorum. Azıcık.
Melek şunun patilerine bak.
Ama gene aydınlık çıktı ya.
Ben ben bunu uyuturum kucağımda böyle.
Ya aynısı.
Aynısı.
Yepyeni. Çok güzel.
Benim Melek ondan bende var.
Muhteşem.
Kutusuna bakabilir miyim?
Şu.
He bir dakika dur markası ne?
Evet doğum günü hediyeleri bitti.
Vallahi aynısı bende var.
Herkese görüşürüz.